Sözüm var dedim. Bu ikinci videom. Sesi de kısalım. Sağ, sağ olmak. Allah. Arkadaşlar bu arada size bunu söyledim mi bilmiyorum. Muhtemelen söyledim diye hatırlıyorum. Şey yapmay şey yaptım ben ya. Neydi o? Ben diğer mouse'a geçtim. Eski mouse'uma. Evet, çok dandik ama yani elimin ayarına bu uyuyor. Sakın. Hayır. Ay acayip kötü sıktım. Ama bak bunu da beleşkil. Lan bir bismillah lan bir ben böyle sakin durabilirim. Tamam. Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Ben oyun geri atıyormuş gibi hissediyorum yani. Ben niye bunu seçtim ya? Oğlum teröristleri de hiç sevmiyorum ki. Anti teröristler ne güzel. İstediğim silah var. A U G var, M dört var. Bunda hiç istediğim silah yok ya. Bunda ne yapabilirim ki? Tiş dokuzun şeyi var. Bak bak bak. Ya abi şey yapacağınız işi ya. Gene takılıyor karakter. <sighs> Ben niye hep Reyna oynuyorum ki? Biraz daha Dust iki oynayalım. Dust ikiyi ben daha da çok seviyorum. Gülen yüz bana, bana davet etmiş. Beni davet etmiş. Ama istemiyorum kardeşim. Anladın mı? İstemiyorum. İstemiyorum. Sinirim bozuk, istemiyorum. Kabul edersen kim bilir neler neler olur bugün. Amanın.
Aslında ben istesem bu, belki de günlük dört video atarım da. Yani ne yapabilirim ki? Yapamıyorum. Kuzenimle rank kasıyoruz ama istesem yaparım, rank kasmasam. Ama rankım ve ben şey yaptıktan sonra bırakacağım. Al, al diyorum ya. As yaptıktan sonra rankımı bırakacağım. Oğlum tavuktan korktum lan. Lan maç başlamış lan, ben de oyalanıyorum burada. Geri mi atıyor? Sakın. Yo. Ama kasıyor. Çok kasıyor. Oğlum çok kasıyor. Ne oluyor? Video yüklüyorum çünkü. Ama bu kadar niye kasıyor? Bu kadar kasacağını planlamadım. Nasıl gördü lan o beni? Duvar arkası mı? Kardeşim umarım hile değilsindir. Öleceğim mi? Bizim adam da beni öldürmeye çalışıyor. Hayır. Gidin gidin siz oraya gidin. Siz ölün. Helal lan, vurdu. Demek ki bunda o kadar büyütecek, büyütecek bir şey yokmuş. Ya vuramadım ya. Arkamdan adam çıkacak diye korkuyorum ya. Aa, söylediğim gibi. Bu arada üç kill de galiba şey veriyor. Sağlık aşısı.
Beni galiba geri atıyor. Bunu da fark etmedi değilim. Arkalandım. Evet biliyorum. Ama öleceğimi biliyorum. Bari onu bari birini öldüreyim dedim. Ben üç kişiyi de can kaybetmeden almışım lan. Ne oluyor? Silah var, silah adamın elindeki. <laughs> Öyle sıkılmaz kardeşim, böyle sıkıl. Canım da hiç kalmadı ki. Galiba bana adam, beni adamlar vururken veya sıkarken ben damage alırken canım gidiyor. Ay şey oluyor. O nasıl sorudan? Ya sağ sola lan ne oluyor? Yo şimdi lan oğlum ne oluyor? Oha yeter ama ya. Abi böyle oyun oynanmaz ki. Soğan ne oluyor lan? Ne oluyor? Evet. Ben nereye sıkıyorum? Oyun beni nereye yönlendiriyor? Belki de şu an dağa taşa sıktım ben. Bir de otomatik sıkıyormuş gibi oldu lan birden. Belki de. Abi ya. Refleksim o kadar iyi değilmiş.
Bizim adam damage aldı. Abi pompalıyı ağzıma soktu adam. Yeter. İkinci oldu o. Bir de arda arda. Lan ne oluyor? Bomba yok mu oraya? Bir bomba. Güzel gider oraya bir bomba. <laughs> Lan çıldıracağım şu benim. Üç oldu vuruyor. Oradan. Misal ben. Abi ya çok mermi sıktım adama. Tabi tabi adam avatarını inşallah görmediniz. Yoksa telif yeriz. Evet. Ya. Ay. Pink. Küfür yok. Kaçıncı? Oha birinciyim lan. Lan ne oluyor? Abi birinciyim. Şansa bak. Oha lan lan birinciyim birinciyim. Puanım mı düştü benim? Ciddi misin? Ölünce puanım düşüyormuş. Bunu bilmiyordum. Ölmeyek o zaman olabildiğince. Oha ya. Hala birinciyim. Kaç puan? yüz otuz yedi. Arkamda biri var.
Lan görmedim. Vallahi görmedim. Gidiyordu. Kaç puan? Kaç puan? Kaç puan? yüz otuz iki. Güzel. yüz otuz, yüz yirmi dokuz oldu. Kaç oldu şimdi? yüz elli, yüze mi düştü? yüz otuz iki, yüz otuz altı güzel yükseliyor. Yükselmesi iyidir. Abi ya. Oğlum arkadan biri bana sanki elektrik verecekti. O elektrik nasıl kullanılıyor ya? Hala ben öğrenmedim. Beni vursaydı ama söverdim öyle zıplayarak. Hala birinciyiz. Vay be, birinci olacağımız olmuş. Vay be. Birinciyiz. Vay be. <laughs> Birinciyiz lan. Helal lan bana. Birinciyiz lan. Neyse tamam, bu kadar yeter ağlamamız. Neyse. <sighs> İki video atacağım. Ne yaptım? Neyse.